Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. on dokuz Mayıs haftası Boğa burçları ve yükselen boğaları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili boğa burçları, haftaya başlarken pazartesi ve salı günü etkin olacak. Güneş Boğa burcunda, Satürn'le de olumlu bir açı içerisinde. Özellikle kararlılık gerektiren uzun vadeli projeleriniz varsa e, pazartesi ve salı günü başlatmak için uygun. Çünkü Güneş ve Satürn arasındaki olumlu açı başlattığınız işlerde başarı, e, kazanç, ciddiyet, kararlılık e, ve uzun vadeli konular için destekleyici bir zaman dilimi olduğunu gösteriyor. Güneş zaten birinci evinizde, benlik, yaşam enerjisi, kişisel irade, Satürn sorumluluklar, disiplin, kişisel hedefleriniz konusunda disiplinli adımlar atabilirsiniz. E, otorite figürlerle sağlıklı ilişkiler kurabilirsiniz. İşte bir görüşmeniz varsa patron, şef, amir, babanız, eşiniz veya bir e, iş başvurusu yapacaksanız güzel, uygun bir gün. Yeni projeler, uzun vadeli projeler e, başlatmak için destekleyici. E, bir şeyleri somut hale getirmek e, güzel, bir yeni yapı kurmak, bir sorumluluk almak için e, güzel. Ondan sonra duygusal olgunluk e, ve duygular yerine mantığı ön plana çıkarabileceğiniz ilişkilerde denge sağlayacak bir açı. Ee, önemli işleriniz varsa on dokuz ve yirmi Mayıs günlerinde halledebilirsiniz. yirmi bir Mayıs yirmi bir Haziran tarihleri arasında Güneş İkizler Burcu'na geçiyor ve sizin ikinci eviniz, para konularınız, finans konularınız, sahip olduğunuz değerlerle ilgili konular gündeme geliyor. Özellikle ikinci ev konuları kazançlar, parayı nereden nasıl kazanıyoruzla ilgili bir evdir. E, finans konularıdır. E, Güneş de tabii İkizler Burcu'na geçiyor. İletişim, merak, öğrenme, hareketlilik, zihniniz e, para konusunda, finans konusunda daha da aktifleşiyor. Fikir alışverişleri, işte bilginin değerli olduğu, bilginin arttığı dönemler, daha hani böyle eğlenceli, daha esnek, daha akışta e, yaşanacak bir süreci gösteriyor. İşte yeni bir kursa başlamak, kitap yazmak, yeni bir blog açmak, e, sosyal medya aktiviteleri, özellikle reklam, satış, e, bunları planlayabilirsiniz. E, İletişim daha açıktır, daha nettir, daha böyle hani e, yoğun iletişim içerisinde olabilirsiniz. yirmi iki Mayıs günü Jüpiter'in Kuzey ve Güney Ay düğümüyle de bir kare açısı gerçekleşiyor. Bu da özellikle dikkat çeken e, bir açıdır. Jüpiter genişleme, büyüme, işte yine para evinizde, finans evinizde olduğu için bolluk, bereket ve büyüme arzusuyla alakalı olabilir. Tabii Güney ve Kuzey Ay düğümüyle de kadersel e, alışkanlıklar, tekrarlanan konular, bırakılması gereken temaları ön plana getiriyor. Çünkü kare açı biraz gerilimlidir. Çözülmesi gereken çatışmaları gösterir. E, baktığımızda Kuzey ve Güney Ay düğümleri de ikinci evinizi kareliyor. Yani beş ve on birinci ev. Yani diyor ki e, geçmişten gelen olumsuz alışkanlıklarını bir kenarıya bırak. Geçmişle yüzleş, aşırı iyimserliği bırak, kontrolsüz risk alma, özellikle finansal konularda kontrolsüz risk alma. Ee, özellikle bu dönemde hayatında büyütmek istediğin kalıplar nelerse e, bu kalıpların üzerine git, inançlarını, değerlerini, değer sistemlerini e, toparla. Bu dönemde e, bazı şeyler büyüyerek karşımıza gelir. İşte ilişkilerde kadersel temalar, çocuğunuzla olan ilişkiniz, partnerinizle, e, sevgilinizle olan ilişkileriniz konusunda kadersel etkiler ortaya çıkabilir. Yargılayıcı etik konular, ahlaki ve hukuki meseleler ön plana çıkabilir. E, ama burada adil olanı seçmeniz gerekiyor. Geçmişe saplanıp kalmak yerine geleceğe gitmek, e, gelecek planlarınıza odaklanmak daha sağlıklı olacaktır. Çünkü geçmiş bize tanıdıktır. Geçmişi tanıyoruz, biliyoruz ama yeni kontrollü riskler almamız gereken bir süreci gösteriyor. Yine aynı gün e, Güneş İkizler Burcu'nda, Neptün Koç Burcu'nda on ikinci evinizde. E, arada yumuşak ilham verici bir enerji var. Özellikle e, para konuları, finans konuları, hayalleriniz, yapmak istedikleriniz, e, maddi kazançlarınızla ilgili ilham e, akışı, e, sınırların çözülmesi anlamına geliyor zaten. Neptün sınırlarla ilgili ve sınırların çözülmesini anlatıyor bize. E, bilinçli bir şekilde değerlendirildiğinde yaratıcı bir gelişme söz konusu olabilir. E, tabii ki on ikinci evden geldiği için işte rüyalarla e, gelen mesajları anlatabilir. Empati ve anlayışın artması söz konusu olabilir. Hayallerinizin canlanması, hayallerinizi gerçeğe dönüştürebilecek etkileri kullanmak e, söz konusu olabilir. Özellikle sanatsal alanda, ilham beklenen alanlarda e, hayal gücünü de artıracaktır. Bunu da belirtmek istiyorum. E, tabii ki romantik ilişkilerde de yumuşak bir enerji veriyor. E, bu duygusal bağ kurmak, işte yaratıcılığı artırmak, e, ruhsal destek, şifalanmak için de çok güzel bir gün diyebilirim. yirmi dört Mayıs'ta Güneş İkizler Burcu'nda, Plüto Kova Burcu'nda çok güçlü dönüştürücü bir enerji hakim. Özellikle e, bu haftanın etkili açılarından bir tanesi kimlik, irade, canlılık, ego, dönüşüm, güç, kontrol, bunları temsil ediyor çünkü Plüto. E, tabii ki Güneş'le de uyumlu bir açısı var. Değiştirmek, dönüştürmek istediğiniz her konu için kullanabilirsiniz. Kişisel dönüşüm zamanında diyebiliriz. E, para konularında, finans konularında dönüştürmek istediğiniz bir takım konular varsa, e, başlatmak istediğiniz bir takım konular varsa bu haftayı doğru değerlendirdiğiniz takdirde zaten Plüto'da kariyer hayatınızla ilgili bir alanda para, kazanç, finans, kariyer, işte e, kazançlarınızla alakalı olduğu için bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek istiyorsanız destekleyici bir açı var. Üstlerle, otorite kişilerle temas kurmakta fayda var veya görüşmek istediğiniz konular varsa hani sağlıklı bir şekilde çözüme ulaşabilir. Destekliyor çünkü sizi. Ee, Uzun zamandır çözülmeyen konuların kökten çözülmesi için de güzel bir açı. yirmi dört Mayıs'ta Merkür'ün e, Kuzey ve Güney Ay düğümüyle yine olumlu bir açısı var. E, Merkür Boğa burcunda, yani sizin burcunuzda, Güney Ay düğümüyle olumlu, Kuzey Ay düğümüyle olumlu, gelecek planlarınızla ilgili aslında almak istediğiniz kararlar varsa görüşmeler, toplantılar için uygun bir gün, destekleyici bir gün, zihinsel anlamda daha net olacağınız önemli konuşmalar, sunumlar, projeler, planlar konusunda da yirmi dört Mayıs'ı değerlendirebilirsiniz. Yine aynı gün yirmi dört Mayıs'ta Venüs ve Mars arasında, Venüs Koç burcunda, Mars Aslan burcunda, ee, özellikle uyumlu bir açı olduğu için aşk konuları, yaratıcılık, tutku, güçlü etkiler barındırıyor içerisinde. Güzellik, çekicilik, e, işte arzu ve eyleme geçmek, harekete geçmek konusunda e, güzel etkileri var. Ama dördüncü ev ve on ikinci ev arasında bu etki gelişiyor. Dördüncü eviniz, yani evinizi güzelleştirmek isteyebilirsiniz. Dekorasyon, tadilat işlerinde karar verebilirsiniz. İlişkiler konusunda Venüs on ikinci evde olduğu için biraz dikkat edilmesi gerekebilir. Yeni tanışmalara dikkat etmenizi öneririm. on ikinci evden geçen Venüs özellikle gizli saklı kalacak ilişkileri anlatabilir. O yüzden dikkatli olunması gereken bir zaman dilimidir arkadaşlar. Tabii ki size çekicilik katacak, karizma katacak, yaratıcılık, sanat, estetik konularında önemli, güzel bir enerji verecek bu hafta ama yine de dikkatli olun. Çünkü Mars'tan kare etki alıyorsunuz. Dördüncü ev, ev içerisinde de bir takım e, çatışmalar, çekişmeler meydana gelebilir. Ya da ev içerisinde mücadele etmeniz gereken konular meydana gelebilir. E, veya ev içerisinde e, hareket, eylem zamanı dedik ya, işte taşınma veya e, dekorasyon veya işte temizlik, ciddi anlamda bir evde değişim, dönüşüm söz konusu olabilir. yirmi beş Mayıs'ta Merkür ve Satürn arasında yine güzel bir açı oluşuyor. Düşüncelerinizi bu süreçte daha yapıcı, daha pratik bir e, hal alabilir. Düşünceler, fikirler, iletişim. E, düşüncelerinizi planlayabilirsiniz. Pratik iletişim e, veya e, sorumluluk taşıyan, mantık gerektiren konular özellikle planlanabilir bu süreçlerde. Eğitim, öğrenme süreçleri ön plana çıkabilir. E, uzun vadeli projelerde başarılı adımlar atabilirsiniz ya da başlangıç yaptınız diyelim. Özellikle Merkür Satürn olumlu e, açılarda ne yapar? E, başarılı olma potansiyelinizi yükseltir. Kariyer ve hedefler konusunda ileriye dönük planlar yapabilirsiniz. Yine yirmi beş Mayıs'ta Merkür'ün Uranüs'le kavuşumu var. Yine Boğa burcunda yenilikçi, ani farkındalıklar, sıra dışı bir iletişim, heyecan verici konular ortaya çıkabilir. Zihinsel anlamda uyanışlar söz konusu olabilir. Fikirlerinizi anlatmak, yaymak, düşüncelerinizi ön plana çıkarmak e, içinde uygun bir dönemi anlatıyor bize. Ama tabii ki ani beklenmedik sürpriz haberler, sürpriz gelişmeler de söz konusu olabilir. Yine haftayı dikkatli kullanmak istiyorsanız gün gün videolarımı seyredebilirsiniz. E, bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.